Neler oluyor Prab? Seni uzun zamandır bekliyorum. Hep geç kalıyorsun, sıkılmaya başladım.
Sıkılmak mı? Bence mutlu olmalısın. Kız arkadaşın oldu ve beni unuttun.
Bir saniye. Bu doğru değil. Sen benim en iyi dostumsun. Seni asla unutmam. Gel bakayım.
Belki unutmadın ama değer vermiyorsun. Düğün haberini başkalarından duyuyorum. Sen buna dostluk mu diyorsun?
Prab, bugün evlenmiyorum ki. Sadece nişanlanıyorum. Ama elbette yakında evleneceğiz. Nasıl anlatayım? Her şey göz açıp kapayıncaya kadar oldu. Bak, Tanu'nun annesi ölüm döşeğinde. Törenden sonra hayata veda edebilir.
Evet, bunu biliyorum. Büyükanne bana dün olan her şeyi anlattı. Sadece şaka yapıyordum.
Sen sadece... Umarım annen iyidir. Çok korkuyorum. Nereye gidiyorsun?
Döneceğim.
<laughs> Hadi.
<laughs>
Misafirlerinizden bazıları...
Abhi, ben senin yanında kalacağım. Nereye gidersen yanında geleceğim, tamam mı?
Peki. Nereye gitmek istersin?
Şuraya.
Merhaba Tanu.
Merhaba Puja. Hoş geldin. Nasılsın?
Ben iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim.
Tebrik ediyorum Tanu.
Çok teşekkür ederim. Sen buraya nasıl geldin?
Beni gördüğüne sevinmedin mi?
Hayır, hayır, onu demek istemedim. Seni uzun zamandır görmüyordum o yüzden.
Ne sandın? Beni davet etmediğin için yoksa nişanına gelmeyeceğimi mi?
<laughs> Çok çok affedersin. Her şey o kadar hızlı gelişti ki ben kimseyi davet edemedim. Gerçekten çok üzgünüm. Affet beni.
Evet. Tıpkı en son sürpriz partinde olduğu gibi. Sonrasında adının abiyle anılmaya başladığı partiyi söylüyorum. O partiyi bunun için yaptığın kimin aklına gelirdi?
Ne demek istedin?
Buraya seninle değil, abiyle konuşmaya geldim.
Merhaba Abhi.
Merhaba.
Sadık bir hayranınım ve senin iyiliğini istiyorum. Sana bir şey söylemem gerekiyor.
Lütfen ne istersen söyle.
Bugün Tanu senin yanında duruyor. Suçluluk duygun yüzünden onunla evlenmek zorunda hissettin, değil mi? Ama Tanu her şeyi önceden planlamıştı.
Sen neler saçmalıyorsun? Çeneni kapatsan çok iyi olur.
Neden kapatayım? O akşam partide sana engel olmadım ama bu bugün çenemi kapalı tutacağım anlamına gelmez.
Belki unutmuş olmalısın ama o benim partimdi ve bugünkü de benim nişanım. Eğer bir kelime daha edersen seni...
Tanu, o bizim misafirimiz ve hayranlarından biri. Her türlü konuşma hakkına sahip.
Ama abi o...
Sana beni bölmemeni söyledim. Dinliyorum.
O parti planın bir parçasıydı. Daha büyük bir planı. O gece kendi isteğinle sarhoş olmadın. Özellikle seni sarhoş ettiler. Ve bütün bunları senin kendi kız kardeşin Alya yaptı. Başlarda bunu neden yaptığı konusunda kafam karıştı. Neden seni sarhoş etmeye çalıştığını asla anlamadım. Senin kız kardeşinin bir şeylere seviniyor olduğunu düşündüm. Bir kutlama havasındaydı. Sen Tanu ile dans ederken yanlış bir şeyler olduğunu hissettim, hatırlıyor musun? Tanu bilerek, isteyerek seni kendi üzerine düşürdü. Ve o anda Alya sizin sözde uygunsuz pozlarınızı çekmeye başladı.
Ama fotoğraflarınızı gazetelerde gördüğüm gün siz ikinizin abiye çok kötü bir oyun oynadığınızı anladım. O parti senin için düzenlenmişti. Seni tuzağa düşürmek için. Hem Alya hem de Tanu'nun bunda parmağı var.
Teşekkür ederim. Abhi'ye gerçeği söyleyerek bize çok yardımcı oldun.
Ben abinin hayranıyım. Ona kötü bir şey olmasına izin veremem.
Artık tamam.
Ne tamamı? Onu kandırmışlar. Kandırmışlar işte, görmüyor musunuz? Gazeteyi görünce abinin bunu yapmayacağını anladım. Şimdi nihayet bunun önceden planlandığını öğrenmiş olduk işte. İkiniz de kendinizden utanmalısınız. Sen abinin kız kardeşisin. Onunla kan bağın var. Ha?
Alya neden sessizsin? O doğru mu söylüyor? Bu işe sen de bulaştın mı?
Bittim ben. Kendi nişan günümde bütün saygınlığımı yitirdim.
Alya sana bir şey sordum.
Konuşsana Alya. Neden susuyorsun?
Evet. Bu doğru.
Yani sen ve Tanu bana oyun mu?
Sana söyleyeceklerimi dinle. Evet, onun söyledikleri doğru. Ama onun hayal dünyasında doğru. O hayalini kurduğu her şeyin gerçek olduğunu sanıyor.
Ne?
Yani o sana iyi dilekte bulunmak için gelmedi. Sevgilin olmak için geldi. Onun sana söyledikleri yüzünden kendi kız kardeşinden şüpheleniyorsun. Bunun üzerine büyük annem de torununun böyle bir şey yapamayacağını söylüyor. Ama sen bir kez bile kız kardeşin Alya'nın böyle bir şey yapamayacağını söylemiyorsun. Onun söylediklerine inanıyorsun. Bunu nasıl, nasıl yapabilirsin abi?
Kız kardeşine hiç güvenmiyor musun? Bana olan sevgin bu kadar boş mu? Sence ben böyle bir şeyi yapabilir miyim abimi? Sarhoş edebilir miyim abi? Böyle bir şey yapabileceğimi nasıl düşünürsün? Nasıl?
Hayır Alya, ben böyle düşünmedim. Böyle bir şey yapmayacağını biliyorum. Ve umarım zaten yapmamışsındır. Bu yüzden sana soruyorum. Senden şüphelenmiyorum, seni suçlamıyorum. Ama biri evimize kadar gelip bunları söyledi. Bunun arkasında bir neden olmalı.
Sana ne olduğunu söyleyeyim. O senden çok hoşlanıyor. Sana deli oluyor. O buraya gelerek kendi sırrını açığa çıkardı. Benimkini değil. Çünkü sana o kadar aşık ki Tanu ona seninle evleneceğini haber verince buna katlanamadı. İkinizin evleniyor olduğunu hazmedemedi. Bu yüzden buraya gelip nişan törenini berbat etmek istedi abi. Bu yüzden buraya geldi.
Hayır, konu bu değil. O yalan söylüyor. Kimseyi kıskandığım yok.
Kes sesini. Yalan söyleme, tamam mı? Yalan söylemeyi kes. Tanu'ya erkek arkadaşının abiye benzemesini istediğini söylememiş miydin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.